Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, daha evvel sarf ve nahivden gramer derslerini tamamlamıştık. Bunların tatbiki olarak uygulamasını göstermek üzere birkaç video hazırlayacağız. Kelime dersi diyoruz. Kelime dersi, yani okuduğumuz ibarenin tahlilini yaparak müpteda, haber, fail, fiil, neyse, amil, mamul, bunları yerli yerince görerek ibareye doğru mana vermek. Bunun için kelime dersi yapılıyor. Kelime dersi yapmak için önce dört soru var. Birincisi, ne kelime? Ne kelime diye soracağız. İkincisi, amil mi mamul mü diye soracağız. Üçüncüsü, mu'reb mi mebni mi diye soracağız. Dördüncüsü, marife mi nekre mi diye soracağız. Bu dört soruya cevap verdiğimiz zaman Arapça ibareye hakim olmuş oluyoruz. Şimdi başlayalım. Ne kelime deyince sarftan, hani emsile okumuştuk hani. Emsile-i muhtelifeden nereye giriyor? Önce onu bulacağız. Varsa bir ilal değişiklik durumu, onu anlayacağız. İşte fi, failini, mef'ulünü, yani isim fail isim mef'ulünü, fiil, mazisini, muzarisini, emrini çekerek kelime hakkında, bab hakkında bilgimiz olacak. Ondan sonra onun amil mi, mamul mu olduğunu anlayacağız. Amil mi, mamul deyince amil altmış taneydi biliyorsunuz. İkiye ayrılır. Amil lafsi, manevi. Manevi iki tanedir. Lafsi elli sekiz tanedir. Lafsi de ikiye ayrılır. Semai, kıyasi. Semai kaç tanedir? kırk sekiz tane, kırk dokuz tane. Kıyası dokuz tanedir. Eder elli sekiz. Semai de beş neviydi. Birinci nevisi harfi cerler yirmi tane. İkinci nevisi ismini nasb, haber ref edenler sekiz tane. Üçüncüsünü ismini ref, haber nasb edenler iki tane. Dördüncüsü fiil muzari nasb edenler dört tane. Beşincisi fiil muzari cezmedenler on beş taneydi. Kıyası amiller dokuz tane. Manevi amil iki tane. Mamul otuz şeydi. ikiye ayrılırdı. yirmi beş tanesi asıl mamul, beş tanesi tebayette olan mamuldü. Mamul merfu dokuz tane, mamul mensup on üç tane, mamul mecrur iki tane, mamul meczum bir tane. İrab'a geçiyordu. İrab alameti üç hareket, dört harf, üç de hazif olmak üzere on tane şeydi. Murebler. Buraya geleceğiz şimdi. Mureb mi mebni mi bak. Mureb dokuz taneydi. Mebni dört şeydir. Asıl mebniler dört tanedir. Harf, fiili mazi, emri hazır, bir de cümle. Bunlar mebnidir. Bunlar irab değişikliği bunlarda olmaz. Bunların irabı mahalli deniyor. Ama bildiğimiz murebler ise dokuz taneydi. İsim müfred musarif ve cem mükesser musarif. İkincisi gayrimusarif, üçüncüsü cem salim. Bunlar harekeli irab alırdı.
Esma-i Sitte Mutelle, Cem-i Müzekker Salim ve Tesniye, Müennes, Müsenna, Kila gibileri de harfle irab alırdı. Bir de fiil-i muzari'nin müfredat-ı hamse dediğimiz beş yerde sonu illetli değilse, sahihse ne oluyor? Refi zammeyle, nasb fethayla, cezmi sondaki hareketin düşmesiyle oluyordu. Aynı o beş yerin sonu illetli olursa refi zammeyle, nasbı fethayla, cezmi sondaki illet harfinin düşmesiyle oluyordu. Bir de dokuzuncu murepte tesniye ve cemide olan fiili muzaridir. Onların refi nun iledir. Nasbı cezmi nun düşmesidir. Bunu da böyle belleyeceğiz. Kalıyor marife min nekremi. Marife altı şeydir. Zamirler, isim işaretler, isim mevsuller, özel isimler, alem diyoruz. Bir de elif lamlı kelimeler. Bir de bunlara izafe edilen muzaf olan kelime. Nekrelerin sayısı yok. Şimdi bu dört soruya cevap verdiğimiz zaman konuyu aşağı yukarı anlamış olacağız. Şimdi mesela burada besmele yazmıştık. Bismillahirrahmanirrahim. Her kelimeyi tahlil edeceğiz. Mesela ba. Ba nedir? Harfi cerdir. Ne kelime? Harfi cer. Harfi cer onu biliyoruz. Amil mi mamul mu? Harfi cerler neydi? Amil semainin birinci nevisinin birincisiydi. Harfi cer amildir. Murebin mebni midir? Harfler hakkında ne diyeceğiz? Mebnidir bak. Çünkü ne demiştik demin? Mebni sayarken harfler, mazi, emir hazır ve cümle mebnidir. Mureb değildir. Marife mi nekre mi? Harf olduğu için marifelik ve nekre sadece isimlerdedir. İsimlerle alakalıdır. O yüzden harf hakkında ve fiil hakkında marifelik, nekre sorulmaz diyeceğiz. İsim kelimesi ne kelimedir soracağız. İsim İsm müfredi musarriftir. Yani bir mastardan türetilen bir isimdir. Semma yüsemmi fiilinden geliyor. Sümü mastarından alınmış bir isimdir. Tamam. Amil mamul mü? Burada isim kelimesi başında ne vardı? Harfi cer vardı. Dolayısıyla başında bir amil var. Şu anda demek burada ilk planda mamuldür. Hangi mamuldendir? Mamulü mecrurun birincisi harfi cerle mecrur olmuş. Harfi cerle mecrur olmuş. Bak cer. Aynı zamanda Allah lafzını da cer ettiği için burada isim kelimesi aynı zamanda amildir. Hangi amildendir? Dediğimiz zaman amil kıyasinin yedincisi herhalde isim muzaf olmak üzere amildir. Ne yaptı? Muzaf ileyhini cer etti bak. Amil mamul mu? Demek hem amildir hem mamuldür. Mureb mi mebni midir? Murebtir çünkü değişiklik oluyor. Bak ötre alır, fetha alır, kesre alır. Mebni değildir. O dört tane mebniden değildir. Marife mi nekire midir? Şurada baktığımız zaman kendisinde zamir değil, isim işaret değil, isim mevsul değil, özel isim değil.
Ancak nedir? Elif lamlı bir kelimeye izafe edilerek bu da marif olmuştur. Bak kendisinde değil ama elif lamlı da Allah lafzına en marif olan, marif, araful marif, marifelerin en marifesi olan Allah lafzına izafe edildiği için bu da marif olmuştur. Tamam. Şimdi Allah lafzına geçelim. Allah lafzı ne kelime? Allahu Teala'ya ait olan özel bir isimdir. İsimdir. İsim müfredi musarriftir. Amil mi mamul mü? Burada mamuldür. Değil mi? Muzafine ile, muzafun ileyh olmak üzere mamuldür. Mamul mecrurun ikincisi muzaf ileyhtir. Murebi mebni midir? Murebtir. Değişikliğe uğruyor sonu. Marife mi nekre mi? E'raful marif. Marifelerin en marifesi de odur. Sibeveyh rahmetullahi vefat, vefat ettiği zaman onu kabirde görüyorlar. Diyorlar ki sana Allah-u Teala nasıl muamele etti? Diyor ki bana ben Allah lafzını e'raful marif saydığım için, en marifelerin en marifesi saydığım için bana rahmet olundu diyor. Allah rahmet eylesin. Er-Rahman, Er-Rahim. Ne kelime? Er-Rahman sıfatı müşebbedir. Yani Rahime yerhamudan dördüncü baptan olan bir kelimeyi aldılar. Beşinci baba aktararak, lazım babını aktararak Rahume yerhumu'ya oradan sıfatı müşebbe yaptılar. Sıfat-ı müşebbe kendisine vasfın devamlı subut olduğunu ifade eder. Rahman. Rahman Cenab-ı Hakk'ın devamlı vasfıdır. Ona değişmez. Rahim sürekli azizi, devamlı azizi. Dünya ahiret bütün müminlere acıyor. Dünyada bütün mahlukatına, ahirette sadece müminlere acıyan, rahmetini sınırsız şekilde yayan Allah-u Teala'nın isimleri oluyorlar. Er-Rahman ne kelimeymiş? Sıfat-ı müşebbe. Er-Rahim sıfat-ı müşebbe. Amil mi mamul mu? Her ikisi de burada nedir? Mamuldür. Ama hangi mamulden? Mana verelim şimdi. Bismillahi. Bismillahi. Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki edat veriyoruz. Rahman. Öyle Allah ki Rahim. Rahman olan, Rahim olan ne oldu? Sıfat oldu bak. Sıfat nedir? Mamul bir tebeyedin. Tabi olarak bak zaten ne oldu? Bu sıfat mevsufu olan Allah lafzının irabını giymiş bak. Cer. Bu da aynı şekilde bu sıfat Allah lafzının ne yapmış? İrabını giymiş. Demek ki mamuldür. Mamul bir tebeyeden sıfattır. Murebi mebni mi? Murebtirler ikisi de. Çünkü devamlı değişiklik sonlarında olur. İrab alır. Marife mi nekre mi? Elif lamlı kelimeler nedir? Marifedir. Böylece Besmele'nin tahlilini yapmış olduk. Şimdi ba kelimesi harfi cer. İzhar okuyanlar bilir. Mutlaka bir müteallak, bir bağlantı kurulan yer gerekiyor. Biz burada besmele çektik. Bismillahirrahmanirrahim. Niçin çektik? Çünkü okumaya başlıyoruz. Derse başlıyoruz. Yani ebtedi'u Bismillahirrahmanirrahim demiş olduk. Ebtedi'u. Bir işe başlarken mesela ne, hangi iş? Okuma. Ekra'u. Bismillah diyorsun. Mesela yemek yiyeceksin. Ekülü. Mesela konuşacaksın. Etekellemu. Ükellimu. Konuşuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ebtedi'u Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir fiil var. O fiilin Bağlantısını kuruyor bu. O fiilin manasını şu isim lafzını çekiyor ve isim sonu cer ediyor, harfi cer. Harfi cer bu işi bu harfi cer yapıyor. Bağlantı kuruyor. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın ismiyle, Rahman Rahim olan Allah'ın ismiyle okumaya başlıyorum demiş olduk. Hangi işin başında besmele çekilirse orada o iş gizlidir. O iş orada saklıdır. Şu Arapçada bu şekilde hazıflar çoktur. Bunu anlamayan ahmaklar Kur'an-ı Kerim'in kelime manasına bakarak ve hadis-i şeriflerin kelime manasına bakarak inkar ediyorlar. Adam Müslüman diyor ama inkar ediyor. Ya Allah dehirdir diye mesela hadis-i şerif adam inkar ediyor. Halbuki Allah dehri yaratandır. Oraya bir hazfedilen bir kelime koyduğun zaman mana anlaşılıyor. Şerh okunmadan sırf ibareyle giderseniz sapıtırsınız. Kelam, ayet ve hadis-i şeriflerin sadece tercümelerini okuyarak giderseniz sapıtırsınız. Bu işin geniş izahı var. Bu Arapça fesahat belagat lisanıdır. Az kelimeyle çok mana ifade edilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevamiül kelimdir. Az lafızla çok büyük manada ifade eder. O yüzden bu işte anlamayan adamlar konuşmasın. Arapçanın tedrisatını yapmayan, bu işe vakıf olmayan, büyüklerin, geçmişlerin, eskilerin kitaplarını okuyup anlamayanlar İslam adına konuşmasın, sapıtıyorlar, batıyorlar, helak olacaklar. Allah-u Teala onların şerrinden bizi muhafaza etsin. Kur'an-ı Kerim hiç olmazsa anlamak için emsile bina avamil izhar kadar şöyle beş altı aylık, bir senelik bir Arapça ilmi şarttır. Ondan sonra kaynağına inebilirsin. O kaynakları hallettikten sonra halledebiliyorsan ben de burada şunu diyeyim. De bakalım göreyim seni. Mutlaka evvelkinin birinin sözünü söylemiş olacaksın. Dolayısıyla biz evvelkilerin anladığı gibi anlarsak dünyaya hakim olacağız. Hayırlı nesil yetiştireceğiz. Kendi kafamıza göre anlarsak işte Amerika'nın, Avrupa'nın kölesi olacağız. İşte olduk işte. Neuzubillah. Din mantık işi değildir. Aklımıza uyar ama kendi mantığımıza göre ona mana veremeyiz. Allah'ın muradını, Efendimiz Aleyhisselam'ın muradını anlamaya çalışmamız lazım. Evet. Kelime dersinde demek ki dört şeyi çözeceğiz. Ne kelimedir? Yani sarftan ne oluyor? Amil midir, mamul müdür? Avamilden ne oluyor? Mureb midir, mebni midir? İrab alır mı, almaz mı? Marife midir, nekre midir? Bunları tanıdıktan sonra tahlil yapmış oluyoruz. O zaman kırık mana vererek cümleyi çözeriz. Bismillahi, Allah'ın ismi ile okuyorum. Ekra'u gizli burada. Öyle Allah ki Errahmani. Öyle Allah ki Errahimi. Mesela. Şimdi mesela Euzu'yu yapalım. Buraya Euzu yazayım şuraya. İnşallah. Madem ki ilk dersimiz böyle olsun. Euzu billahi mineş şeytani şeytan racim.
E'uzu. Ne kelimedir e'uzu? E'aze ya'uzu'den fiili muzari. Birinci baptan olduğu söyleniyor. Mastarı iazeten, Allah'a sığınmak. Billahi mineşşeytanirracimi. Bak hareketlere koyduk. Şimdi tahlil yapacağız. E'uzu ne kelime dedik? Ben sığınırım. Bak fiili muzari nefs mütekellim vahde. E'aze ya'uzu'den e'uzu gelir, ben sığınırım. Böyle çekeceksin e'aze, e'aze, e'uzu çekiyorsun. E'uzu, ne'uzu. E'aze ya'uzu'den e'uzu, ne'uzu. Veya e'aze ya'uzu'den e'uzu, ne'uzu. E'aze ya'uzu'den uztu mesela. Mazisi öyle gelir, muzarisi e'uzu gelir. Nefs-i mütekellim vahde. Sığınırım. Kime soruyoruz? Billahi. Allahu Teala Teala Hazretlerine sığınırım. Yani kim ile? Allahu Teala ile sığınırım. Allah ile sığınırım. Allah'a sığınıyorum. Bu pa ilsak. Sığınmayı Allah'a ekliyoruz. Sığınmamızı Allah'a yapıyoruz. Neyden sığınırım? Mineşşeytani. Şeytandan. Öyle şeytan ki racimi, recm edilen, taşlanan, kovulan, lanetlenen şeytandan Allah'a sığınırım. Eûzü kelime fiili muzari, nefs-i mütekellim vahde. Amil mi, mamul mü? Amildir. Mutlak fiil olarak değil mi? Amil kıyasının birincisi mutlak fiil amildir. Ne yapar bu? Fiiller ref eder, fail alır, nasb eder, mef'ul alır. Murebbi mebni mi? Bu fiili muzaridir. Murebdir. Mebniler neydi? Mazi, emri hazır, harf, cümle. Fiil muzariler murebdir. Eûzu. Bak bu değişebilir. En korsan başına en eûze olur. Lem gelirse lem eûz cezm olur. Evet. Marife mi nekre mi? Fiildir. Sorulmaz diyeceğiz. Billahi'deki ba neydi zaten okumuştuk. Harfi cerdi, amildi. Değil mi? Mebniydi. Harftir. Onun marife nekre sorulmaz. Allah lafzını okumuştuk. İsimdi. Murebdi. Değil mi? Marifeydi. Burada mamuldür. Hangi mamulden? Mamulün mecrurun birincisi harfi cerle mecrur. Min. Min ne kelimedir? Harfi cerdir. Amil mi mamul mu? Amildir. Amil kıyasının amili lafzı semainin birinci nefsi harfi cerlerin ikincisi min. Ne yapardı? Bir harf ismin sonu cer eder. İşte burada. Eşşeytan kelimesi nedir? Şa, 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 şatana yeştenu'dan işte gelen bir fiil, fiilden türeyen bir isimdir. Mastarından çıkarılan bir isimdir. Şeytan. Şeytanın ismi olmuş. Eşşeytan deyince zaten elif lamlı olduğu için bak marifedir. Burada nedir? Amil mamul mu? Mamuldür. Hangi mamulden? Harfi cerle mecrurdur. Mamul mecrurdandır. Mureb mi mebni midir? Murebdir. Değişiklik alır. Er, evet. Marife mi nekre midir? Elif lamlı olduğu için marifedir. Er-racim Ne oluyor? Amil mamul e, ne kelime? Racim. Raceme yercumudan racim. Sıfatı müşebbedir. Kovulmuş, lanetlenmiş. Amil mamul mü burada nedir? Mamuldür. Hangi mamulden? Öyle şeytan ki bak erracim öyle. Ne oldu? Sıfat oldu. Mamul tebeayden sıfat. Evet. Mureb mebni mi? Murebdir. Değişiklik alır. Marife mi nekre mi? Marifedir. Elif lamıdır. Böylece Euzu Besmele'nin tahlilini yapmış olduk. İnşallah bir takım kısa sureleri, hadis-i şerifleri böyle tahlil yaparak, birkaç video hazırlayarak sizlere kelime nasıl yapılır, kelime tahlili, bu konuda biraz bilgi vermek istiyoruz. İnşallah bunları böyle kendiniz tatbik ederek çoğaltırsanız Arapçanın ibare sökmeyi, hareketsiz yazı okumayı rahat rahat öğrenmiş olursunuz. Allah kolaylık versin. İşte Mektubat-ı Rabbani'den kısa mektupları, hadis-i şerifleri, hareketsiz yazıları okuyup kendinizce bir şey yapmaya çalışın. Ondan sonra harekelisini bulup karşılaştırın, kendinizi sınayın. Böylece çalışan bulur. Eden, edersek emek buluruz yemek diyor Mahmud Efendi Hazretleri suru. Edersek emek buluruz yemek. Etmezsek emek bulmayız yemek. Çalışana Cenab-ı Hak yol açıyor. İlmi isteyene Cenab-ı Hak hayırlısıyla veriyor. İnşallah Cenab-ı Hak ilim, amel, ihlas cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillah Rabbil Alemin.